One place, BlockTube.tv.
Gece cumartesiden pazara doğru akarken piyasalarda da derin ama sessiz bir hareketlilik var. Cointelegraph'ta yer alan bir habere göre gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu dediğimiz RWA alanı önümüzdeki 2 yıl içinde özellikle gelişmekte olan ülkelerin etkisiyle ciddi bir büyüme ivmesi yakalayabilir. Haberde gayrimenkul, tahvil, emtia ve hatta bazı altyapı yatırımlarının blok zincir üzerinde tokenize edilmesinin finansal erişimi sınırlı olan pazarlarda çok daha hızlı benimsendiği vurgulanıyor. Uzmanlara göre 2026'ya gelindiğinde bu alan küresel finansın niş bir deneyi olmaktan çıkıp ana akım bir çözüm haline gelebilir. Bu tablo aslında bize şunu söylüyor. Blok zincir sadece spekülasyon değil, erişim ve kapsayıcılık tarafında da güçlü bir araç. Özellikle geleneksel bankacılığın yavaş ya da pahalı olduğu bölgelerde tokenizasyon gerçek bir alternatif olarak öne çıkıyor. Uzun vadede RWA projelerinin daha sakin ama daha kalıcı hareketler sergilemesi şaşırtıcı olmaz. Peki sen ne dersin? Portföyünde dijital varlıkların yanında gerçek dünyaya bağlı tokenlara da yer vermek sana daha güvenli mi geliyor? Yoksa hala erken olduğunu mu düşünüyorsun? Şimdi bu düşünceleri biraz arka plana alalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de gece devam ediyor. Sırada dans pistini ısıtacak bir parça var. Sen dinle, biz piyasayı senin için izlemeyi sürdürelim.
Psst.